Gah seni yüreğimin dehlizlerinde kıvranan cümlelere sordum. Gah viran olmuş gönlümün kuytu köşelerinde aradım. Gah hazan bahçesinde güle har olup bülbül ile ağlaştım. Gah harabatilerin yorgun nefesini dinledim. Bir devr alem ki alemden eleme göç eyledim. Ama hiçbiri bana senden bir haber vermedi. Ve bir fısıltı, bizi la mekan yurdunun zamansızlığında ara. Oy benim mısralara küskün yüreğim. Oy benim vuslata dargın hasretim. Şimdi ben titreyen avuçlarımla kara gecenin ak saçlarına yıldızlardan taç yapıyorum. Mehtap yanık hoyratlarımla ağlıyor. Buğulu gözlerim çiseleyen yağmuru selamlıyor. Ben ise seni bekliyorum. Usulca. Aşkın kör kuyularına atılmış Yusuf'un gözyaşlarında.